Ahmet, 11. Yargı paketi yasalaşacak, on binlerce mahkume tahliye yolu açılacak. Bunda ne oldu? Zaten bu geçiyordu, bir ara durdu. Son durum nedir 11. Yargı paketinde?
Aslına bakılırsa durmadı. 11. Yargı Paketi Meclis Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. Ancak yasalaşması için genel kurulda da görüşülmesi ve kabul edilmesi gerekiyor. Ancak araya bütçe görüşmeleri girdi biliyorsun. Şu an itibariyle de bütçe görüşmeleri devam ediyor. Bu hafta sonu pazar günü bütçe görüşmeleri tamamlanacak. 23'ünde de, yani 23 Aralık Salı günü de o 11. Yargı Paketi'nin genel kurul gündemine gelmesini bekliyoruz. Yine biliyorsun Covid düzenlemesi de bu paketin içerisinde. Komisyonda yapılan görüşmeler sırasında işte kasten insan öldürme, taciz, tecavüz, çocuk istismarı suçlarını işleyenler kapsam dışında bırakılmıştı. Genel kurulda da bu şekilde geçmesi planlanıyor. Dolayısıyla 23 Aralık Salı günü komisyondan geçen o teklif genel kurul gündemine gelecek ve yılbaşından önce de yasalaşması planlanıyor ve yılbaşından önce de yaklaşık 50-55 bin mahkumun bu düzenleme kapsamında serbest kalması öngörülüyor.